Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hunger Games çekeceğimi söylemiştim ve yapmıştım. Yapmıştım. Onu sildik mi yaptım mı bilmiyorum. <laughs> Yorumların altına söyler misiniz? Şey yapacağım. Yine Hunger Games çekeceğim. Şimdi bir dakika var. Başlayacağız. Yine aynı şey. Chest falan, koyun öldürme. Git chest bul yine ve amcaya boldan neyse. Bir dakika var. Oo, geber. Bir dakika arkadaşlar, görüntü kalitesine bakacağım. Biraz daha yaklaştırayım. Yaklaştırsana. Biraz daha yaklaştır. Tamam. Kötü görünüyorsa üzgünüm. Tabletten çekiyoruz böyle. Öbür kanallar gibi çekemiyoruz. Çünkü bilmiyorum öyle çekmeyi bana birisi öğretirse mutlu olacağım. Ama neyse. Bir dakika var inşallah. Hemen başlar. Hadi be. Kuzuyu dönmüş oldu. 50 saniye var. Şöyle bir tane adam var. Çok tipsiz birisine benziyor. Burada kaldığım yok kalmadı. Ortada chestlere dalacağım. 40 saniye. <laughs> Deadpool. 40 saniye. 30 saniye. Hadi hadi hadi, çok biraz yavaş ya. Hangi chest dalsam çok? Hayır, şöyle koşacak, üstte başlayacağız değil mi? Hı. Başlayalım Allah'ım. Evet. Bu arada benim ismim Eren Oz, Eren Noş, Eren Oz 1907. Size bir şey söyleyeyim mi? Sakın ha yerime girmeyin. 1-0 başladı. Allah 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 Allah. Zır zır zır. Yemek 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 yemek. Aa, tecrübe tecrübe. Deri bak Allah. Shit shit shit. Holy shit. Hemen tahta kılıcım var. Yemeğim var. Güzel güzel güzel. 40 saniye sonra adamları dalabiliyoruz. Şunları kır kır, çabuk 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 çabuk. Ölmek istemiyorum. Bu sefer yenmek istiyorum. Gerçekten yenmek istiyorum ve evet. Kamera kötü. Allah adam. Allah'ım adam adam. <laughs> Bunda ağaç falan kesebiliyoruz. Şurada ben saklansam. Ama hiçbir şey yok. Gördüm adamın hiçbir şey. Of tamam tamam, kaç kaç kaç. Çok kötü yere gelmiş.
4, 3, 2, 1 ve dın dın dın. Kapıyı kapatsanıza. Arda. Orada chest var. Gördüm. Hemen içeri girmeye çalışıyorum. Bir kişi öldü bile şimdiden. Dur zombi.
Açtım.
Arkadaşlar bir sorun çıktı. Devam ediyoruz. Oğlum skeleton, skeleton, creeper. Kaç. Zombi, zombi, Mr. Zombie, Mr. Zombie, Mr. Zombie. Kafayı yedim. <laughs> Arkadaşlar pardon, sinirden. Çok sinirlendim ya. Zombiler hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Okum var, yayım yok maalesef. Şurada skeleton vardı. Onu öldürsem. Dur, creeper de vardı. Patlasın gerizekalı. İşte orada. Creeper. Skeleton. Hah düş gerizekalı. Düş düş aşağı düş. Dünya aşağı düş eşyalı eşek. Gerizekalı. Sen geberecektin zaten. Geberdi. Bunları harcamak istemiyorum şeyimi. Kılıcımı gücümü. Çabuk çabuk. Bir leveli yappa yappa yappa. Yuppi yuppi. Adam öldürmek istiyorum. Ama ne gibi neden yürüyorum öyle? Enchant the table ama istemiyorum çünkü ne bileyim. Benim olsa enchantlayacağım ve herkese yeneceğim ve almalar. Skeleton var. O skeletonu öldürmem lazım ama orayı nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Yanlış söyledim. Şu an şurada riske girmek istemiyorum. Hiç girmek istemiyorum. Yanlış gösteriyor. Pusula yanlış gösteriyor. Ortaya göstermem lazım da ortadan. Ama ortadan ya da şuradan üstüne çıkacağım. Kesin o chest vardır. Kesin vardır. Yoksa adam mal diye bir daha mı yaptı? Zombi sesi duyuyorum. İnşallah. Aha fener. Öyle istiyorum. Tabii ki çıkarsa. Dur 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 dur. Düşseydim. Anam. Anam. Anamın oğlu. Anamın kızı. Anamın oğlunun köpeğinin çocuğu. Kaç oğlum kaç. Anam adam bu. Adam mı? Hayvan anasını satayım. Şerefsizim hayvan ya. Kaç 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 salak. Evet, şimdi arkama bakmak istiyorum da. Oh shit. Kavga edin siz. Heh, Smackdown yapın siz. Ben orada. Öldür birinizi. Öldürün öldürün. Birisi ölsün. Birisi ölsün. Oh, öldürdü şurada ben. Öldürür müyüm? Uf! Oba! Lan Ebru abla bir dakika. Ebru abla. Allah rızası için.
<laughs> Allah rızası için dediğin için gidiyorum.
Git.
Orada yani ben niye buradan arıyorsam Eren'den.
Tamam bana ütüyü ver yenge.
Ütüyü mü vereyim? Tamam. Sen yeter ki iste yani.
İnanmıyorum.
Ütü iste benden.
Iron kılıç var.
Diamond mı?
Iron kılıcım var.
Enchantlı keskinlik.
Buradan var ya onda çıksam anca yetişirim ha.
Ok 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 yok mu hiç?
Nereye gideceğim?
Kapı ne işi var?
Gideceğim mi?
Gideceğim mecbur.
Arda kapıyı kapatsana.
Şu an video çekiyorum.
Ben kapatmak bile istemiyorum. Ecem!
3 saat yetişir miyim?
Çabuk iron kılıcı al eline.
Arkadaşlar.
Iron kılıcı al.
Elimde zaten. Şu Golden Apple'ı yiyeyim. Pardon.
Yere diamond altınla ilgili hiçbir şey bırakma işte iron'la ilgili.
Ya of, bırak gayrını. Bana ne? Ok lazım bana ya. Ok nasıl yok? Bende ok vardı.
Yerim yerim vallahi yerim.
Ya. Çıkın gidin kardeşim ya. Açma şu kapıyı ya. Arda pardon. Birileri geldi biliyorum. Kuzenlerim geldi de. Allah aşkına. Olamaz skeleton. İstemiyorum seni. İstemiyorum şerefsiz. Çok iyiyim. Yenilirsem full iron'ım bakın. Bakın. Ya. Hallama lan. Uf. Bu ne lan? Ya sizi harcamak istemiyorum kılıcımı. Ecem, kardeşim geldi. Ok lazım bana.
Ecem kapıyı ört.
Skeletonu öldürmem lazım. Allah vurdu. Holy shit.
53 tane okum var ya.
He?
53 tane okum var.
Aa görmedim lan. Hani ok arıyorum. Ne kadar saf. 53 okum var. Kardeşim full iron.
Kameramanı söylüyor bunları yani.
Full iron'ım. Full iron'ım. Iron enchantlı iron'ım var.
Bak yerlere itemler dolu.
İtemlerle ne yapayım? Bırak oğlum ya. Kaç kişi kaldı ki?
Oğlum bence iron'ları al.
3, bir kişi kalmış. Bir kişi. Neredesin lan sen? Ananı belleyeceğim. Anam bende. Ananı bak. Ananı sevdim ben senin. Ananı sevdim ama.
Lan kuzenlerin nerede oturuyor?
Kuzenlerim bağırıyor. Aha adamı gördüm. Adamı gördüm.
Ama o admin.
Ben ezik. Ben onu öldürürüm ya.
Admin lan.
İndir lan. Salak mısın? Uf vuracaktım.
Ama abla kendini tam diamond yaparsın.
Holy shit. Vur. Ama ne vuramaz. Ben vurdum mu? Vuramadı ibiş. Of vurdum. İbişi vurdum ibişi. Bu daha vurdum mu? Of bir daha vurdum. Süperim ya.
Vurdum bir daha. Öldüreceğim okla. Okla öldüreceğim adamı. 3 kez vurdum. 3 kez. Şu içinden geçti. Yanından geçti. O kadar çok ok attım ki. İbiş. Salak adam. Vurdum. Ölecek adam. Of vurdu beni ya. Ama beni bir kez vurdu, ben 4 kez vurdum ya. Hadi öl be öl. Bunu kazanmak istiyorum. Yani yenemezsen küfür ederim. 5 tane altın elma. Hemen şunu yapayım da bir kere. Vurayım hadi be. Kazmalaştım. Of. Of bir daha vurdum ya. Çok iyiyim. Ölecek adam yalnız ha. Okla kapışıyoruz arkadaşlar. Am kaçıyor. Bir tane bir şeyin içinde o. Bug'dan gözükmüyor. Çıktı mı? Ama diamond kılıcı var galiba. Ben saldırmaya gidiyorum valla. Haydi Allah yine. Alper adı.
Hadi şu an.
Öldürdüm.
Oyun kazanan abim.
Yuhuu!
Ve bu videonun sonuna geldik. Sayın seyirciler. Eren kazanıyor ve kafayı yiyor ve videoyu bitirdik.